Arkadaşlar merhabalar. IŞILAY Reklam'dan Adil ben. Şimdi polyester tişört basarken kısa bir video çekelim dedik. Tişörtü makinemize yatırıyoruz. Ayna yaparak aldığımız çalışmayı tişörtün üstüne yerleştiriyoruz. Üzerine yağlı kağıt koyuyoruz. Bunun sebebi transfer baskıda buradaki mürekkebin presin üzerine geçmemesini sağlamak. Yağlı kağıdı bütün ambalajlarda bulabilirsiniz. Kiloyla satılmaktadır. iki yüz on beş derece on beş saniye baskı yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkasını çeviriyoruz. Çalışmamız bu şekilde. Tekrar yağlı kağıdı yerleştiriyoruz. Yıkamaya karşı en dayanıklı baskı tekniklerinden bir tanesi sublimasyon baskıdır. Çünkü direkt ürüne mürekkep sıcak transfer olduğu için herhangi bir yıkamada solma veya çıkma yapmaz. Herkese kolay gelsin.